Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü isimlerinden olan Birce Akalay'dan yeni fotoğraflar geldi. Birce Akalay'ın fotoğrafları Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni video, fotoğraf ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.